Merhaba arkadaşlar, ben Arızalı Enderman. Bugün sizlerle birlikte bakayım, sayayım öyle söyleyeyim. Sayayım 1, 2, 3, 4, 5.
Oha inek.
5 tane en iyi blok işte, ne bileyim işte. Ne bileyim. İlk önce neden başlayalım? İlk önce hangisinden başlayalım?
Hı? Kaç bu? 7.
İlk önce şundan başlayalım. Yok la, ilk önce şu ışık bloğundan başlayalım. Bu böyle kendi kendine ampulü ışığı olmadığı için hiçbir şey olmuyor. Şimdi saatin gecesi yapıyoruz. Bakın ben buralara koymuştum, birkaç tane denedim. Bala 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 koyuyorum, oluyor. Bir de arkadaşlar koyduğumuz zaman kırılmıyor. Bakın koyduk ya. Baksanıza yok oluyor. Kırılmıyor. Böyle bir şey var.
Hı?
Bu da sınır bloğu, üstünden geçilmiyor. Üstüne atlanmıyor. Baksanıza at, lama bile deniyor, atlayamıyor. Bildiğiniz sürece lama veya at böyle atlayabiliyordu buradan ama atlanmıyor. Bunun ismi de sınır bloğu. Bu arada arkadaşlar size bu nasıl alınıyor onu göstermeyi unuttum. Give Etsy light, bak light alt dire block.
Ece olacak ama.
Siz 64 64 yazmanız gerek. Bakın ve geldi. Arkadaşlar bunlar diğer oyunda olmuyor. Diğer oyunlarda, diğer Minecraft'larda olmuyor. Tek bu gerçek Minecraft'ta oluyor. Al gitsin lan şunu. Hadi. Şimdi şu sınır bloğunu gösterdik size. Şimdi bunun nasıl alındığını göstereceğim. Gibi Etsy hangisi? Border block. Block. Geziyoruz da geliyor. Bla bla bla. Nerede lan? He, ben bir tane getirdiğim için burada oluyor arkadaşlar. Siz yazın. Şimdi hangisine geçecek? Şimdi buna geçecek. Arkadaşlar bununla böyle ev falan yapabiliyorsunuz. Ama mesela ben böyle denedim. Büyüklük 5 olsun. Tamam. Hı. Varlıklar dahil et. Blokları kaldırma. Belli kaydet.
Gözüm kör. Göremiyorum.
Diske kaydet. Anlamadım. Diske kaydet. Belli anlamadım ki. Karakter kutusunu göster, göster. Ben anlamadım bunu. Böyle götürdüm. Sıfırlasam ne oluyor? Hepsi gidiyor.
Arkadaşlar üzgünüm, abim şu anda kapıyı açıyor. Ben de buradan yani
Evet arkadaşlar bir dakika ben durdurmayı unuttum. Neyse arkadaşlar boş verin. Zil çaldı arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Özür dilerim beklettiğim için. Çok özür dilerim beklettiğim için. Arkadaşlar bunu şimdi nasıl alındı göstereceğim size. Gibi eksi structure
Ali çıkıp
block. Bir de void var. Bunun void'i var.
Benim de böyle var.
Void olanı var.
Her saat geçtim.
Bakın geldi.
Ondan korktum işte.
At şunu gitsin. Şunu da şöyle at gitsin. Evet arkadaşlar geri geldim, bir şey oldu. Neyse. Bir de yapı boşluğu var. Ben burada denedim. Baksanıza. Bunun bir özelliği var. Blok mesela kum bloğu koysanız düşmüyor. Su koydum mesela, bakın buraya su koydum ben, düşmüyor. Ama içinden geçilebiliyor. Öyle bir şey var. Arkadaşlar ben bunları koymayı sadece koymayacağım ama size yazılışını göstereceğim. Şimdi kopyalasaydım iyi önceden keşke. Neyse. Give, bir dakika, give değil. Set block. He tamam, cancel oldu. Çünkü denedim ya, kendisi oldu o yüzden. Portal. Portal ve gördüğünüz gibi şurada da end portalı yazabilirsin. Şimdi bunun aynısını end alt tire portal yazıp şimdi buraya koysanız oluyor ama ben koymayacağım. Çünkü arkadaşlar bizi her dakika bir yere gönderiyor. Ben de her dakika öyle yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar size komut bloğu nasıl alınır göstereceğim. Önceden göstereceğim demiştim, unutmuştum arkadaşlar. Give hp command alt dire block. Önceden unuttuğum için çok özür diliyorum. Bakın geldi elime. Bende zaten bir tane olduğu için iki tane geldi. Siz öyle yanına bir tane sayı yazabilirsiniz. Boşluk bırakıp yanında sayı yazabilirsiniz. Artık söyleyemiyorum. Başka ne yapsak diye düşünüyorum.
Huba huba ey maşupiyami huba huba maşupiyami. Arkadaşlar ne yapalım? Size zaman makinesi nasıl yapılıyor göstereyim mi? Bu zaman makinesi değil. Size bunu göstereyim. Tamam hadi size bunu göstereyim. O bloklar normalde Minecraft'ta yok ama size göstereceğim. Şimdi renkli kumlar, renkli kumlar nerede renkli kumlar? Nerede lan renkli kumlar? Takalım burada olması gerekiyordu. Görmüyorum. Neyse herhalde burada değildir. Bir bakayım. Bir tane buradaydı sanırım. Evet. Değil. Değil. Tamam. Şimdi bunu at gitsin. Bu işimize yaramıyor zaten. Şunu alalım. Bir de şunu alalım yeter. Ya da şunu almayalım. Şunu da almayalım. Şunu ve şunu alalım yeter. Bir de su kovası gerek. Su kovası. Su işte. Su içmeyeceğim tabii. Şimdi şunları hakikaten ben niye aldım hiç bilmiyorum. Oscar çıktım al işte. Şşş, girmesi birazcık uzun sürebilir, durdu. Arkadaşlar geri gel. Şimdi oyun dondu, bir şeyler oluyor, anlamadım ki ben. Bunları koyuyorum bir dakika. Birazcık siz uzun yapabilirsiniz. Ben de birazcık uzun yapacağım. Öyle istediğiniz bloklukta yapabiliyorsunuz. Şimdi üzerine su koyuyorum. Bakın ne oldu? Bakın bunlar şöyleyken bunlar böyleyken bu oldu. Anladınız? Şimdi ya bir dur. Tamam. Şunları kıralım gitsin. Tabutçu reisler size nasıl yaptık göstermiştik. Hem başka ne yapsak ki? Başka ne yapsak acaba?
Arkadaşlar Muhammed benim sizi
Sen niye geldin?
geldim.
Sen niye geldin?
Geldim işte.
Boş ver.
Çikolata kuraklığı ben.
Evet, herkes sırayla gelin. Evet, ordu gibi gelin gelin arkadaşlar bunlar.
İngilizcesine.
Allah'ım ne göstersem başka size.
Kitabın yanında çıkar. Bu okey.
Allah'ım bir gitmediler bir kereler.
Lan ne bu yazdı.
Gitmediler bir kereler bir kereler.
Sana 10.
Arkadaşlar bu blok nasıl alınıyor diye sormayın asla. Çünkü o bloğu ben iğne ve Pocket Edition'dan aldım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Bunların geberteceğim, sesiniz gelmesin diyorum. He, size zaman makinesi göstereyim en iyisi. Seni atalım, seni de atalım. Şimdi bulanmış taş alıyoruz arkadaşlar. Bulanmamış, bulaşmış taştı sanırım.
Bir sürü şeyim var.
Evet, bulaşmış taş.
He canım he.
Şimdi komut bloğu gerekse göstermiştim nasıl aldığını, alabilirsin Jean. Şimdi şalter alın. Şalter saat alın.
Ya
Aslında saat almamıza gerek yok ama istiyorsanız dekorasyon olsun diye alabilirsiniz saat.
ben ya bak. Dur yukarı çık, kaybedecek.
Saat alıyorsunuz, şuraya koyuyorsunuz. Şunu da açık için. Bir de meşale de gerekecek Allah.
Aha köy buldum.
Neyse arkadaşlar gerekecek. 7 blok gidiyorsunuz arkadaşlar. 7 blok gidin.
Buldum ben.
7 blok gidin ha. 7 blok. Neyse ben böyle durdurup bloklar koyayım gel. Arkadaşlar yapıp geldim. Oyunuma bir şeyler oldu. Ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar böyle alta 2 blok koyuyorsunuz. 2 blok, 2 blok. Şuraya komut bloğu koyuyorsunuz. Bir dakika meşaleyle aydınlatalım şuraları. Aydınlat lan şuraya. Tamam neyse. Buraya giriyorsunuz. Zaten kısa bir şey yazıyoruz. Time evet 1 0 6 0 6 yazıyorsunuz. Siz istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz oraya. Ben öyle yazdım. Yo! Oyun beni seyretmeye başladı. Tamam şimdi bakın. Şimdi bara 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 bara. Ama dekorasyon yapmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın eklenmedi. Ne eklendi oğlum? Sabah olması gerek. Tamam. Eklenmedi çünkü. Şimdi alıyoruz. Kapıyı alalım, kapıyı dağılalım, kapıyı alalım, o kapıyı.
Meşale yeri de alalım. Bir tane şey vardı lan, böyle bir şey vardı. Neydi la o, neydi la, neydi la, ismi neydi la, neydi la? Neyse arkadaşlar, siz kapı koyun şöyle üstüne. Kapı koyun üstüne böyle eşya çerçevesi koyun. Bunun gibi sonra şuraya şunu takabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda hoşça kalın. Aşağıda like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hello Neighbor'ın serisini istiyorsanız bunları yapın arkadaşlar. Ne olur. Ne olur bir abone olun. Bir abone olun. Ağlayayım mı lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomda hoşça kalın.